Evet arkadaşlar, bugün Büşra Hanım için iki kutu sipariş çekeceğim. Buradan e, iki buradan da on topum olacak. Hemen çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki. Açalım bakalım neler çıkıyor. Küpeyle başlıyorum. Şöyle bir küpe setim var. Ondan ekliyorum. Fiyonklar çok hoşuma gitti. Arkası da bu şekilde zaten küpelerin. E, bu şeyler çok hoşuma gidiyor. Kulağı acıtmıyor. Kartlık çıkıyor. Şöyle çok güzel bir rengi olan kartlığımı getirdim. Süet gibi kumaşı da. Buraya ekliyorum bunu da. Joker makyaj çıkıyor. Bunu en son koyalım. Makyaj çantası. Şöyle bir makyaj çantamı getiriyorum. Çok güzel. Makyaj malzemesi açalım artık. Kiko'nun lipstiklerinden çıktı. Evet, şöyle yeni seçtiğim renklerden göstereyim size. Orijinal ürün zaten arkadaşlar. Bunu nasıl açacağım? Hı, yırtmadan açtım geldim. dört yüz dört rengiymiş. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bakar mısınız şu güzel tona? Buraya ekliyorum bunu da. İsteyene faturasını atabilirim. Şöyle. Eclipse'in fırça seti çıkıyor. Şöyle bir setim var. Bunu getirdim. Buraya ekliyoruz. Düşmezse. Neyse şuraya koyayım. Aynalı tarak çıkıyor. Şöyle bir tane civcivli aynalı tarağımı getiriyorum. Göz kalemi. Şöyle kahverengi bir göz kalemi getirdim. Hafif yansımalı sedefli. Kahve tonunda diyeyim. Pintoka çıkıyor. Şöyle ikili pintoka getirdim. Diğer kozmetiğimi de açıyorum. E, far paleti çıkıyor. Şöyle çok güzel tonlar olan bir far paleti getirdim. Kırık değil arkadaşlar. Desenleri öyle ürünlerin. Bazıları kırık sanıyor. Bunu da buraya ekliyorum. Çok güzel bir tonu var. Cep kolonyası. Şöyle bir tane Rebel markasının mandalinalısı ekliyorum. Ve son topum yüzük çıkıyor. Şöyle küpeyle de uyumlu ikili bir yüzük seti ekliyorum. Buraya ekledim. Şimdi Joker makyajı getirelim. Rujum var, far paletim var. Şöyle mini bir yüz paleti getirdim. Bronzer allığı olan. Buraya ekliyorum bunu da. Şimdi hediyelerimizi koyalım. Şöyle bir saç parfümü ekliyorum. Şöyle bir e, makyaj pufu ekliyorum ve yanında şekerini de koyuyorum. İyi günlerde kullansın. Alışverişin için çok teşekkür ederim. Umarım ürünlerini beğenmişsinizdir. Bence çok güzel şeyler çıktı. Size sipariş vermek isterseniz profilimizdeki linkten verebilirsiniz. Çok sağ olun. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.